Başkanım, son günlerde Rize'de bazı yatırımlar gerçekleşti. Bunlardan bir tanesi Artvin Rize Havalimanı ve aynı gün açılan ve tadilatı devam eden Rize Çay Çarşısı ve Çay Bardağı.
Evet.
Öncelikle havalimanını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle olumlu değerlendiriyorum. Rize'ye yapılan her yatırımı takdirle karşılıyoruz. Özellikle havaalanının çok faydası olduğunu düşünüyoruz. Ama havaalanı yapıldıktan sonra takibi yapılmıyor gibi düşünüyorum. Neden? Çünkü sefer sayısı az. Ben birçok kez Ankara'ya yolculuk ediyorum ve Rize'ye henüz Rize'den bir yolculuk yapma şansına ulaşamadım. Hep Trabzon'a gitmek zorunda kalıyorum. Zaten bu halkın da büyük tepkisi var bu olaya. Bence bu büyük yatırımın arkasındaki çalışmaları, işte sefer sayılarını vesaire tamamen bizim kontrolümüzde, Rize'nin kontrolünde, Rize'nin milletvekillerinin, işte siyasilerin kontrolünde olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki yatırımları seviyoruz ama çay bardağının <laughs> çok iyi bir yatırım olduğunu düşünmüyorum. Bence çok komik bir yatırım olmuş. Neden komik bir yatırım olmuş? Üreticiler bugün birçok gençler, üreticiler işsiz durumda. Yani o kadar parayı o çay bardağına verip şehrin orta yerine dikip renkli ışıklarla gazino gibi, disko gibi süslemenin çok manası yok. Kimsenin karnını doyurmuyor. Onun yerine fabrika yapılmasını, insanlara iş sahaları açılmasını ben düşünüyorum. Öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ama çay çarşısına gittiniz mi? Evet, bir sefer gittim. Merak ettim gittim ama kime yaradığını da gördüm. Orada Çaykur tabelası altında kimlerin çayı 10 liraya 15 liraya sattığını gördüm. Para kazandığını gördüm. Demek ki bazılarının keselerini doldurmak için yapılmış, şişirilmeye, basın yoluyla şişirilmeye çalışan bir yatırım. Bence yatırım falan değil. Birilerine kafe, kafeterya, çay reklamı, kendi kuru çayının reklamını yapmak için bir bina olduğunu düşünüyorum. Keşke bir fabrika yapsaydılar. Bu çayın dışında da bir fabrika olabilirdi, tekstil olabilirdi ve insanlar orada çalışıp evlerine ekmek getirebilseydi diye düşünüyorum.
Başkanım, çok önemli bir ifade kullandınız. Bunların dışında basın yoluyla şişirme dediniz.
Evet.
Sizce basın objektifliğini kaybedip bazı siyasi propagandalara alet mi oluyor?
Alet oluyor tabii ki ama bunu tamamen bütün basına söyleyemeyiz. Çok basında dürüst insanlar var. Doğru haber, tarafsız haber yapanlar var. İşte kötü yatırımı kötü yatırım olarak görüp o yatırım konusunda haber bile yapmayan basınımız var. Bazıları var. Dürüst insanlar. Yani ama bunun yanında işte çay bardağını 24-250 metrekareden objektiflere alıp da boy boy resim paylaşan, işte bugün böyle oldu, bugün ışıkları sarıydı, bugün kırmızıydı, çocuksu saçma sapan işlere girişenler de var. Ben onların yaptıklarına gülüyorum sadece. Yani beni mutlu edecek şey şudur. Bir fabrika açılması ve insanların sabah oraya işe gitmesi, akşam işten çıkıp evlerine ekmek getirebilmesi. Bence o çay bardağı falan çok komik olmuş. Hiç de güzel olmamış. Hiç de desteklemiyor.
Evet başkanım, anladığım kadarıyla biz de şahidiz sokaklarda, biz de genciz. Rize'de çok fazla genç işsizlik var ve bu çay bardağı buna ilaç olmak yerine daha fazla işsizliğin artmasına sebebiyet verdiğini söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Rizeli ve Rizeli'ye, Rize ve Rizeli'ye hiçbir katkısı yok. Ben bunu anladım sizden.
Evet. Evet, şimdi şöyle, evet, şöyle Rize gençlerimiz zaten yıllardır kahve köşelerinde zaman geçiriyorlar.
Absürt bir ifade olabilir.
İşte eğlence oyunları oynuyor. Sanki gençlerimiz bu kahve kültüründen çok memnunmuş gibi. Bir de orada kocaman bir bardak yapıp gelin burada da sosyal yapın, çay için, muhabbet edin diye bir şey olmuş. O gençlere fabrika açsaydınız, o gençler geleceğini temin etseydi, para kazansaydı, evlenseydiler, hayata bir katkıları olsaydı bence çok daha hoş olurdu. Hiç kimse bana çay bardağının bir yatırım olduğunu anlatamaz. Anlatsa da beni inandıramaz. Bence saçma ve komik olmuş.
Belki o genç oraya gitse bir paket çay alacak, cebinde parası da yok. Eğer işi yoksa, işin de bu tarafı var.
Evet. Şimdi ben gençleri ziyaret ettiğimde orada gördüm. Zaten içeri girip de bir bardak çaya 15 lira verecek bir gencimiz yok zaten. İnsanlar zaten ekonomik sıkıntı içinde. Gidiyor bir tane öz çekim resim çektiriyorlar kendine. Gençler de onu sosyal medyalarında paylaşıyorlar. Gençlere böyle yol gösterirseniz gençler de bu yolu izlerler. Ama gençlere ciddi anlamda bir işletme açılsa, onların hayatlarına maddi manevi katkıda bulunacak mekanlar açılsa bence daha güzel olur. Ben hiç böyle gençlerin cebini doldurmayan, gençlerin hayallerini, geleceğini temin altına almayan şeyleri yatırım olarak görmedim. Bundan sonra da görmeyi düşünmüyorum. Bence komik yani, komik olmuş.
Evet, harika.